Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şalgam suyuyla pişirilmiş bulgurdan nefis bir salata yapacağım sizlere. Bulgurumuz başbaşı bulguru. Biraz iri taneli bulgur olduğu için ölçüsü 1 su bardağı bulgur, 2 su bardağı şalgam suyu olacak. Ama normal bulgurunda eğer küçük bulgur kullanacaksanız 1'e 1,5 ölçüyle pişirin. Şimdi sıvıları tencereye ekleyeceğim. 2 su bardağı bulgurdan yapıyorum. 4 su bardağı şalgam suyu ekliyorum. Şalgam suyunu acılı kullanıyorum. Çok lezzet veriyor. Çok da acı olmuyor bilginize. 1 su bardağı sıvı yağımı ekleyeceğim. Tuzu çok fazla ilave etmeyin. Çünkü şalgam suyu bayağı bir tuzlu. Yarım tatlı kaşığı kadar ekliyorum. Sıvılarımı birleştirdim. Ocak üzerine alacağım. Kaynadıktan sonra bulgurumu ekleyeceğim. Arkadaşlar, şalgam suyu ve sıvı yağ koymuştum. Kaynamaya başladı sıvılarım. Dediğim gibi başbaşı bulguru kullanıyorum. Bu klasik 200 milimlik su bardaklarından kullandım. Bir su bardağını ekledim. Ve ikinci su bardağını da ekliyorum. Karıştırıp demlenmesini bekleyeceğim. Salatamız için maydanoz, dereotu ve kıvırcığımız var. Maydanoz ve dereotumu yarım bağ kadar kullandım. Kıvırcığımı da yarım kullanmayı düşünüyorum. Ve salatamızın olmazsa olmazı kesinlikle kuru soğan. Çok lezzet veriyor. İsterseniz yeşil soğan da kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar, ocağa koyduğum bulguruma 2-3 diş sarımsak rendeleyeceğim. Bu çok lezzet veriyor. Tavsiye ederim. Sıcakken koyduğunuz için fazla da koku yapmayacaktır. Ama zaten soğan da olduğu için bayağı bir kokulu olabilir. Pilavımız pişmeye devam ediyor. Karıştıralım. Daha tam suyunu çekmemiş. Bu esnada sarımsağımızı rendeleyelim. Bulgurum suyunu çekmiş. Şimdi dinlenmeye bırakacağım onu. Soğuduktan sonra diğer malzemelerini karıştıracağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeşilliklerimi güzelce yıkadım. Sirkeli suda beklettim. Hepsini ince ince kıyacağım. Kornişon turşusu da ekliyorum. Minik minik doğrayıp ve evinizde varsa muhakkak mısırı da deneyin. Çok lezzet veriyor bu salataya.
Gökkuşağı rengindeki salatam yavaş yavaş oluşmaya başladı. Yeşilliklerimi de doğradım. Soğanımı, kornişon turşumu da. Demlenmeye bıraktığım bulgura limonumu sıkacağım. Bir adet limon sıkıyorum. 2 yemek kaşığı kadar nar ekşisi, hatta 2,5 da 3 de olabilir. Nar ekşisi de ekledim. Hala sıcağı geçmedi. Tamamen soğuduktan sonra bütün malzemeyi karıştıracağım. Arkadaşlar, şalgamla pişirdiğim bulgurumu soğuttum. Şimdi diğer malzemelerle karıştıracağım. 7-8 adet kornişon turşum vardı. Onları ince ince doğradım. Onları ilave ediyorum. Mısırım. Gördüğünüz gibi çok güzel renkleri var. Sırasıyla kuru soğanım, maydanoz, dereotum ve kıvırcığım. Bunları da ilave ediyorum. Salatamı şekilli sunmak için böyle bir kap kullanıyorum. Daha rahat çıkartabilmek için de buzdolabı poşetini kestim ve açtım.
Salatamızı koyduğumuz cam kaseye iyice bastırıyoruz. Şekli güzel çıksın diye. 1-2 saat sonra servis tabağına alıyoruz. Gördüğünüz gibi nar ve nane yapraklarıyla, limon gülüyle servis ediyoruz. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğeni yapmayı unutmayın lütfen.